Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gündem yoğun. Vallahi yetişemiyoruz, kusura bakmayın. Şimdi de İYİ Parti Bingöl'deki protesto. Olaylar olaylar. Videomuza geçmeden önce şayet videomuz hoşunuza giderse like atarsanız seviniriz. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Kanalımıza abone olursanız o süper olur. Videomuza geçelim. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş pandemi sürecinde diyor, sağlıkçılardan sonra diyor, o sürecin içerisinde en çok bizim arkadaşlarımız yer aldı diyor. Yani şimdi bunu üçüncü kez mi dördüncü kez mi ne söylüyorsun? Kardeş gene paraz mı bitti? Hayırdır he? <laughs> Yani babasından harçlık isteyen çocuk gibi. Ya para bittiyse de ki paramız bitti. Yani bu tarz şeyler söylemenize gerek yok. Da şimdi yani pandemi döneminde ölen vatandaşlarımızı belediyelerin gasilhanelerini yıkadılar. Belediyelerin imamları yani cenaze namazlarını kıldırdılar. Belediyenin imamını da Diyanet İşleri Başkanı kendi imamı olarak mı görüyor acaba? Allah Allah. Şimdi bu sürecin içerisinde en çok biz yer aldık diyor ya sağlıkçılardan sonra. Hani bu e, taksicilerin başındaki zat da diyordu ya, bu taksici şeyini kabul ettirmemek için İ B B'ye on beş Temmuz'da ilk köprüye biz taksiciler çıktık. He. Kızılay'a kan bağışını biz taksiciler yapıyoruz falan. Allah işte çıkar ve menfaat. Tabii biz bunu yaptık, karşılığında şunu verin. Acaba ne isteyecek Ali Erbaş? Düşündürücü. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın varisi, biricik oğlu Sıfırla Bilal. Olur da yarın öbürsü gün reisimiz ben başkanlığı bırakıyorum dediğinde yerine geçecek isimlerden biri olan isim Bilal Erdoğan beyefendi buyuruyor ki, öyle hızlı ilerliyoruz ki altı ay bir yıla, bilemedin altı ay, bilemedin bir yıla günde bir milyar dolarlık, he, dolarlık ihracat yapacak hale geleceğiz. He. Pardon da e, sıfırla Bilal. Neyi ihraç edeceğiz? <laughs> Yani şimdi T L bayağı bir değer kaybetti. Dolar ve euro karşısında yani, yani işçi maliyetleri düştü. Ucuz işçinin olduğu ülke haline geldik. Bundan dolayı bizi tercih edecekler. Vatandaşa işkence edeceğiz. Vatandaşın üzerinden bir milyar dolar günlük para mı kazandıracağız biz Türkiye'ye?
Ya da koko. Koko ticaretinde günlük bir milyar dolar. Yani Diyanet bir fetva verse koko helal olur. Aslında mantıklı. Ha diğer yandan düşündüğümüzde günde bir milyar dolar, yüz yirmi sekiz günde yüz yirmi sekiz milyar dolar. Yani o parayı da yerine koymuş oluruz. Bak, şeytanı görüyor musun? Tövbe estağfurullah. Bak nasıl da bak hemen vesveseyi verdi. Düşündürücü. C H P'li milletvekilleri fitne fıcıklık yapmış. Ulaştırma Bakanı Adil Kara İsmailoğlu'na efendim bakanlığınızda kaç tane makam arabası var? He, kaç tane personel var? Kaç tane şoför var diye sormuşlar. Adil Kara İsmailoğlu da demiş ki bir adet makam arabası var. Kiralamadık, satın almadık. Cumhurbaşkanlığı hibe etti. <laughs> İyi de Cumhurbaşkanlığı o parayı nereden buldu? He? Cumhurbaşkanı babasının malı mı? <laughs> Ey yavrum ey. Abi adam kiralamamış tabii, satın da almamış, Cumhurbaşkanı hibe etmiş. Yani ne desin Cumhurbaşkanına? Hayır, aa, aa, asla, aa, olmaz mı desin? Yani olmaz dese yani bu sefer adamı görevden alacaklar. Yani mecbur biniyorum diyor adam. Ne yapayım? <laughs> Bu iki bin yirminin Kasım ayında da aynı soruyu Cumhurbaşkanı'nın yardımcısına sormuşlardı. Efendim on milyonluk arabayla geliyorsunuz. O da demişti ki lüks yaşamıyorum. Tabii e, e, koskoca devleti temsil ediyorum ya, ondan on milyonluk makam arabasına biniyorum. Düşündürücü. Esenyurt Belediyesi'nin A K P'li Grup Başkan Vekili Gazanfer Karakuş. <laughs> Zamcıkları savunuyor. Evet arkadaşlar. Türkiye'deki zamcıkları savunuyor. Türkiye ile Almanya'yı kıyaslıyor ve diyor ki Almanya'da diyor he, bir patlıcan diyor iki euro diyor. Yani Almanya'da yaşayan Almanyalılar bir patlıcana diyor yirmi bir T L veriyorlar diyor. Ya işte patatesin kilosu üç euro, otuz küsür lira. Domatesin kilosu beş doksan dokuz euro, elli altmış lira falan filan, bayağı bir giydiriyor. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki la kardeş iki euroyu yirmi bir T L yapmışsın. Utanmıyor musun? He? iki euro yirmi bir T L olmuş. Diyelim ki tamam lan. Tamam lan, zamları savunuyorsun. He lan, senin kafanla gidelim. Almanya'da asgari ücret ne kadar? bin altı yüz euro. Tamam, bilmiyorum şu an ne kadar. Da bin altı yüz euro diyelim.
T L'ye çarptığında on sekiz bin lira para eder. Almanya'da yaşayan Almanyalı on sekiz bin T L asgari ücret alıyor. Türkiye'de yaşayan iki bin sekiz yüz T L. Almanya'da yaşayan Almanyalı on sekiz bin T L asgari ücretle gider markete kilosunu beş liradan patates de alır. Tamam mı? Senin kafayla. İşte on liradan domates de alır. bir liradan patlıcan da alır. Ama Türkiye'de yaşayan iki bin sekiz yüz T L ile pazara gidiyor. Kilosunu sekiz liradan domates alıyor. Ya. Kilosunu on liradan karnabahar alıyor. Ya. Hıyarın kilosu olmuş altı lira. Ya. Ya. <laughs> Güzel konuştum. Elazığ Fırat Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olan akademisyen Hifzullah Kustun sosyal medya hesabında Kürdistan paylaşımı yapmış. Görevine son verilmiş. Üniversiteyle ilişkisi kesilmiş, soruşturma başlatılmış. Odasının kapısına da Türk bayrağı asılmış. Şimdi arkadaşlar bunu direkt gördüğünüzde eleştiriyorsunuz. Tabii. Kimse Kürdistan paylaşımı yapmasın diyorsunuz. Ama Kürdistan'ı Erdoğan dediğinde susup alkışlıyorsunuz. Birisi gidip Erdoğan'ın odasının kapısına Türk bayrağı asıyor mu? Ey Erdoğan! Sen nasıl Kürdistan dersin deyip Erdoğan'ı görevden alıyor mu? Almıyor. Yani Kürdistan demek siyasetçilere serbest de akademisyenlere, öğretmenlere, ne bileyim doktorlara yasak mı? Madem yasaklı bir kelime, bunu Erdoğan da söyleyemez, doktor da söyleyemez, milletvekili de söyleyemez. Bu ülkenin Cumhurbaşkanının Kürdistan dediği bir yerde o ülkenin akademisyeni de Kürdistan der. Eğer sen akademisyene karşı tavır alıyorsan Erdoğan'a da karşı tavır alman lazım. Ee, kime ne anlatıyor? Düşündürücü. A K P'li Cahit Özkan milletvekili diyor ki efendim A K P FETÖ'cülerin giremediği bir parti olmuştur. <laughs> Oğlum gülmeyin lan, adam milletvekili ha. Yani adamın söylediğini ciddiye <laughs> alamıyorum. <laughs> Ya sonra tabii şimdi katılmış programa, sunucu diyor ki ya diyor Erdoğan Fethullah Gülen için bitsin bu hasret dedi. Ona da açıklık getirmiş tabii. Bitseydi o hasret, gelseydi Türkiye'ye Fethullah Gülen, Erdoğan gerekeni yapacaktı, görecektiniz. Yani diyor ki biz diyor Fethullah Gülen'e tuzak kurduk diyor. Tamam mı? Gelsin diye. Ama bu diyor tuzağa düşmedi diyor.
Ya yani aslında tuzak kurduklarını da itiraf etmiş oluyor. İyi de kardeşim, yani sen Türkçe olimpiyatlarına katılmışsın, Türkçe olimpiyatlarına destek olmuşsun. E, terörist olduğunu söylediğin bir cemaatin Türkçe olimpiyatlarında salya sümük gözyaşı dökmüşsün. E, ne istediğinizde vermedik demişsin. Cemaat tarafı da diyor ki biz sizden hiçbir şey istemedik. O kadar şeyimizi araştırdınız. Yasalarınıza, hukuk ve adalete uymayan bir şey buldunuz mu? Bulmadınız. Okullarımıza geldiniz. Adamlar aynen bunu söylüyor. Ulan dosyaları incelediniz diyor. Dosyalarda hiç açığımız yok. En son gittiniz merdivenlerin boyunu ölçtünüz diyor. Uygun mu değil mi diye. Düştüğünüz durum bu diyor cemaat tarafı da. Sonra on yedi yirmi beşe bağlanıyor. Diyor ki on yedi yirmi beşte diyor cemaat bize diyor darbe yaptı diyor. Hırsızlık, yolsuzluk olaylarında cemaat bunlara darbe yapmış. Ya, ya o zamanın TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar bile, hepsini bir kenara bırakın. O bile dedi ki kardeşim ben hırsızlık yapmadım ki. Ben sadece hani ihale vermede usulsüzlük yaptım. Benim bir suçum yok. Hırsızlığı yapanlar onlar dedi. Ya sizi gösterdi. Diğer bakanların hırsızlık yaptığını itiraf etmiş oldu. Ya hala gelmiş diyor ki bize darbe yapıldı. <laughs> Ha bir de ha, o para vardı. Ne oldu? İmam Hatip yapacaktınız haram parayla. Faiziyle geri verdiniz parayı, iade ettiniz. Cem Küçük'ü de böyle rezil etmişlerdi ya. Ya işte bu adamlar milletvekili. Düşündürücü. Meral Akşener'in İYİ Parti'nin Bingöl ziyaretinde yaşanan olaylar. Meral Akşener Bingöl'de esnafı ziyaret ediyor, esnafla konuşuyor. Orada Lütfi Türkkan tepki gösteren bir esnafla münakaşaya girmiş. İYİ Partililer sözde esnafa saldırmış. Onunla ilgili bir beş saniyelik altı saniyelik bir video gördüm. Sosyal medyada videonun devamı yok. Varsa elinizde gönderin arkadaşlar. Sonra şehit yakını olduğunu söyleyen birisi Meral Akşener'e tepki göstermiş. İşte H D P'yi destekliyor, benim kardeşim, akrabam şehit oldu. İşte vücudundan parça parça bir şeyler çıkardılar falan. O işte kahvaltıya gidiyor H D P ile Selo'yu destekliyor falan. Lütfü Türkkan da adama diyor ki boynundan tutmuş böyle, neden küfür ediyorsun? Artık küfür etti mi etmedi mi bilmiyorum. Sonra orada Lütfü Türkkan adama küfür ediyor. Evet, orada küfür ediyor. Yok küfür etmedi falan. Yani kulağınıza dayadığınızda videoyu izlerken kulağınıza dayayın, adam küfür ediyor. Yani Sonra da zaten şehit yakını olduğunu söyleyen bu şahıs da diyor, görüyor musunuz bana ne dedi? Bacını nokta nokta. Şimdi bu videoyu yayınlasam mı yayınlamasam mı diye düşündüm. Yayınlamasan ayrı bir bela. Yayınlasan ayrı bir bipli olarak yayınlasan vay efendim orada bip var da siz bilerek bip koydunuz. Yayınlayabilirsem arkadaşlar yayınlayacağım. Birkaç defa dinlemeniz lazım tabii. Ee, ses orada biraz kısılıyor. Yani şimdi e, ne olursa olsun arkadaşlar bu tarz provokatif eylemler olacak. Nereye gidersen git. Sen milliyetçi bir birisin. Milliyetçi bir partisin. Yani şöyle bir düşündüğümüzde daha üç gün önce kalkmışsın H D P eşittir P K K demişsin. Ben H D P'yi P K K'nın yanına konumlandırıyorum demişsin. Aradan üç gün dört gün geçmiş Bingöl'ü ziyarete gidiyorsun. Yani şimdi illaki bir şeyler olacak. Birileri seni protesto edecek. Ortalık karışacak. Veya A K P tarafı. Hani şimdi düşünüyorum adam şehit yakınıyım diyor. Bingöl'de protesto ediyor. Da lan şimdi üç gün önce ben H D P eşittir P K K diyorum diyor. Yani H D P'yi P K K ile konumlandırıyorum diyor Meral Akşener. üç gün sonra, hadi beş gün sonra Bingöl'de Meral Akşener'e sen H D P'yi destekliyorsun, Selo'yu destekliyorsun diye ben şehit yakınıyım diyen biri protesto ediyor. Yani akıllara direkt hani A K P'nin <laughs> bu işin altında parmağı olabilir mi düşüncesi geliyor. Yani belki şehit yakınıdır değildir bilmiyorum. Acaba parayla mı tuttular? Yani olur mu olur. A K P ile bu adamın bir bağlantısı var mı? Bir araştırmak lazım ama zannetmiyorum. A K P böyle bir parti değil. Tabii ki A K P temiz bir parti. Bu tarz şeylere hiçbir zaman bulaşmamış bir parti. Siz benden daha iyi biliyorsunuz abi A K P'yi değil mi arkadaşlar ya? Düşündürücü. Fatih Belediye Meclisi'nde öğrencilere yardım tartışması. C H P'liler diyor ki öğrencilere yardım edelim. A K P'li grup başkan vekilinin yardımcısı mıymış neymiş? O da diyor ki efendim bütçeye yük olur. Tabii C H P'liler de diyor ki ya siz belediye olarak şu araziyi aldınız. on iki milyona üstüne yurt diktiniz. Türgev'e otuz yıllığına bedelsiz verdiniz. Yani bu araziyi alıp üzerine on iki milyona yurt dikip Türgev'e bedelsiz verdiğinizde bütçenize yük olmuyor da biz öğrencilere yardım edelim dediğimizde mi bütçeye yük oluyor? Yani adam diyor ki kardeşim iktidarda ben varım.
Ben kendi öğrencimi kolluyorum. Öğrencide bile ayrım yapıyorum. Tamam. Yarın iktidara siz gelin. Siz de kendi öğrencinizi kollayın diyor. Ve yarın öbürsü gün oldu da iktidar el değiştirdi. Başka bir parti geldi. Hangi parti olursa olsun önemli değil. Onlar da kendi öğrencilerini koruduğu zaman bugün A K P'li olanlar, A K P'den nemalananlar yarın bas bas bağıracaklar. Bakın haksızlık var, hukuksuzluk var. O zaman da işte bu haberleri şak diye gözlerinin içine sokacağız. Göz olması önemli değil. <laughs> Ben gözü örnek olarak veriyorum. Siz hani istediğiniz yerine şey edebilirsiniz arkadaşlar. Düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu bir televizyon programına katılmış. Hakkındaki iddiaları cevaplarken bir anekdot paylaşıyor. Tabii bunu kimse bilmiyor. Diyor ki efendim diyor, İstanbul seçimlerini kaybettiğimizde o gece oturdum ağladım. <laughs> İki kere kaybettiniz lan. İkisinde de mi ağladın, tekinde mi ağladın? Hani eğer tekinde ağladıysan ilkinde mi ağladın, ikincisinde? Var onu, onu söylememişsin tabii. Efendim Meral Akşener'e yükleniyorsunuz. Kılıçdaroğlu'na yükleniyorsunuz. Kılıçdaroğlu'na sen bittin. Meral Akşener'e stajyer falan diyorsunuz. Bunlar çok sert sözler değil mi falan filan. Yok efendim, nereden baktığınıza bağlı. He. Ben siyasetçiyim diyor. He. Siyaset kimliğimi bırakamam. Yani şimdi arkadaşlar, e, Sayın Soylu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener'e yüklenmesinin sebebi, hele ki şu son günlerde dikkat ederseniz sürekli yükleniyor. Yani sen ülkenin İçişleri Bakanısın. Sana ne Meral Akşener'den? Sana ne Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? Sen İçişleri Bakanısın abi. Yani seni ilgilendirmez bunlar. Ama yükleniyor. Niye? Çünkü Erdoğan sonrasına hazırlamak istiyor. O eski gücünü istiyor. Sedat Peker'in o videolarında bahsettiği Süleyman Soylu imajıyla yıkıldı bunun karizması. Tamam mı? Tekrardan o karizmayı geri kazanmak için saldırıyor. Ama maalesef <clears throat> asla olacağını düşünmüyorum. Yani küçük damat götürür gibime geliyor. Ya da Hulusi Akar. Hulusi ağır basıyor tabii. Yani asker kökenli olduğundan dolayı olabilir. Ama damat da iki bin yirmi üçe kadar hani biraz siyaset öğrenirse e, olur ya, neden olmasın. Ama Soylu olmaz. O bizim gönlümüzün İçişleri Bakanı. O her zaman İçişleri Bakanı olarak kalsın tabii.
Yani sonuçta pudra şekerinde para var kardeş. Düşündürücü. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı? Bu soruya Kılıçdaroğlu cevap vermiş. İkisi de aday olmayacak. İkisi de görevlerine devam edecek diyor. Sebebi ise belediye meclislerinde çoğunluk A K P'de. Bunlardan birini aday gösterdiğimizde koltuk A K P'ye geçer. O zaman biz halka ne cevap veririz diyor. Şimdi ben bunu bir ay önce söylemiştim. Bana hakaret etmiştiniz. Buyurun Kılıçdaroğlu'na da hakaret edin. Çok biliyorsun. Bir şeyi bilmeden konuşuyorsun. Araştır öyle haber yap falan filan. E buyurun. Aynısını Kılıçdaroğlu söyledi bugün. Ne oldu? Biz araştırmadan mı haber yapıyormuşuz? Ya <laughs> abi işte cahillik böyle bir şey. Şimdi efendim önce İmamoğlu, Mansur Yavaş e, halka kendilerini sevdirmeleri gerekiyormuş. Tabii iyi işler yapsınlar. Bizim aday belirlemeden önce halka ekonominin nasıl kötü olduğunu anlatmamız lazım diyor. Bazı atılımları var e, Kılıçdaroğlu'nun. Geliyoruz, geleceğiz, biz geleceğiz, özgürlük gelecek falan. Bu tarz konuşmaları var ama vallahi arkadaşlar e, benim şahsi düşüncem ne İYİ Parti ne de C H P iki bin yirmi üçte yani o koltuğu almak istemiyor. Ülkenin A K P'nin elinde patlamasını istiyor. Böyle bir şeyim var. Bilmiyorum. Umarım yanılıyorumdur. Yani Muharrem İnce'nin seçimine geri döndüğümüzde tamam Muharrem İnce'nin yaptıklarını onaylamıyoruz, adam kazandı falan ama bir programa çıkmış Halk T V'nin eski genel yayın yönetmeni mi? A K P'li birisi soru soruyor. Ya Muharrem İnce'nin seçimle, seçim döneminde diyor, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde diyor, seni diyor Kemal Kılıçdaroğlu aramadı mı? Sana demedi mi neden Muharrem'i çok çıkartıyorsun televizyona? Bak aday göstermiş, neden çok çıkartıyorsun televizyona? Çıkartma diye Halk T V'nin, Halk T V mi Tele bir mi? Yani bulursam onu ben Instagram'dan paylaşacağım. Burada paylaşamıyorum da. Bunu söylüyor. E şimdi oturup düşünmemiz lazım. Yani Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı seçimi dönemindeki Türkiye'nin hali ortadaydı. Şimdi Türkiye'nin hali ortada. Eğer Kılıçdaroğlu gerçekten, gerçekten o adam yalan söylemiyorsa, genel yayın yönetmenliği yapmış muhalif bir kanalda, yalan söylemiyorsa, eğer o seçimi kazanmak istemiyorsa, ya bu haldeki Türkiye'nin seçimini niye kazanmak istesin? Ha diyeceksiniz ki abi zaten halk anlamıştır ülkenin battığını. Yani gelecek koltuğa diyecek ki kardeşim biz enkaz devraldık.
Umarım öyledir. Umarım öyle düşünüyordur. Ama bana pek inandırıcı gelmedi. Ne Meral Akşener ne de Kılıçdaroğlu'nun o seçimi kazanmak istediklerini düşünmüyorum. Düşündürücü. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi at çiftliğine gitmiş. <laughs> Kendisi atları sever, atlardan anlar. Videolarda gördük. Güzel at seçiyor. Karpuz seçer gibi. Şap şap şap. <laughs> Neyse. Tabii orada bir gudik görmüş. Tibet gudiki. Hoşuna gitmiş. Köpekle hav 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 he. Demiş ki bu gudikin fiyatı ne kadar? Adam da demiş ki bir buçuk milyon. Cübbeli Ahmet de demiş ki ola beni satsanız beş para etmem he. Bir Tibet iti bir buçuk milyon ediyor. Ya diyor işte insanın fiyatı da iman ve takva ile belli olur. Ya şimdi hocam tamam seni satsak beş para etmezsin. Teşekkür ediyoruz bunu açıkladığın için ama yani herkesin bir fiyatı var. İnsan da olsa hayvan da olsa. Mesela kalp damar cerrahı, beyin cerrahı, göz cerrahı falan. İşte dünyanın en iyisi olursun, Türkiye'nin en iyisi olursun, olduğun ülkenin en iyisi olursun, tamam mı? Ona göre bir fiyatın olur. Mesela köprü altında çalışan bacılarımız var mesela. Onların da bir fiyatı var. Yani ama sen diyorsun ki ben beş para etmem. Düşündürücü. Sosyal medya şirketinin ortağı olan otuz sekiz yaşındaki Bitcoin milyoneri İspanya'da lüküst villasında oturuyordu. Sabah kahvaltısını yapmış, kayfesini yudumluyordu. Zil çaldı. Kapıyı açmaya gitti. Kim o demedi. Direkt kapıyı açtı. Çünkü villa lüküstü. Kimse kolay kolay giremezdi. Dört tane hırkız girmiş he. Kapşonlu mapşonlu ola buna bir döşemişler. Bir döşemişler, Allah sizi inandırsın. Ağzını burnunu dağıtmışlar he. Sonra gitmişler adamın milyonlarca euroluk bitcoin hesaplarını çalmışlar he. Ya adam şimdi kara kara düşünüyor ola bu villanın taksidini nasıl ödeyeceğim? <laughs> Ya işte Türkiye'de olsaydın tabii FETÖ'cü derlerdi. Cezaevine atmak isterlerdi. Şu kadar para ver derlerdi. Atmayalım, verirdin, atmazlardı. Tabii yani işte. Yaşadığın yer kaderindir kardeş. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuzla devam edebilirsiniz. Buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.